Selamlar arkadaşlar, Scainter Crypto kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Pegaxy'nin paralı versiyonunu anlatacağımı daha önceden söylemiştim. Birazcık geç kaldı farkındayım ama e, tam oturtamadım her şeyi. O ara yapamamıştım, kusura bakmayın. Share Profit'i anlatmıştık ilk videoda. E, bahsedemediğim birkaç bir şey olmuştu. Ona tekrar unutmazsam geri döneceğim ama bu videoda Pegaxy ile ve U S D T olarak, yani direkt at satın alabildiğiniz e, versiyonu sizlere anlatmaya çalışacağım. Nasıl mantıklı, nasıl bir kazanç sistemi var, bunlardan sizlere bu videoda bahsedeceğim. Nasıl riskleri var tabii ki de. E, bunları dilim döndüğünce ve bildiğim kadarıyla size bu videoda aktaracağım. Lütfen iyi dinleyin. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu tarz videolardan ve her şeyden haberdar olmak isterseniz de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu her videoda söylüyorum çünkü mesela benim önceki videoma hala girilir mi diye bir video yorum gelmiş ama oyun çoktan bitti. Bir gün içinde girenler kazandı. Aynı şekilde bu Pegaxy de bu şekilde. Şu an Pegaxy'nin güncel fiyatından ve Pegaxy'nin güncel vis fiyatını baz alarak konuşacağım için erken görmeniz, erken duymanız her zaman çok önemli. Şimdi oyuna geçelim. Arkadaşlar oyunda iki sistemle bir şey, iki sistem var. Bir, bir at sahibinden bir günlük veya üç günlük veya on dört günlük gördüğünüz şekilde at kiralayabildiğiniz sistem var. Yani bir gün boyunca bu at sizin oluyor mesela altmış Pegaxy karşılığında. Yani bu da ne demek? Bir bakalım hemen. Ben buraya hazırlamayı unutmuşum. Sorun değil. Şu an Pegaxy sıfır yetmiş üçe düşmüş mesela. Bunlar tabii ki de her zaman değişkenlik çok gösteriyor. Bir aralar iki yirmi yediye falan çıkmış. Sonra çok düşmüş gibi gibi. Ee, arkadaşlar şu an bakalım. Çok mesela en düşük at fiyatına bakalım hatta. Şuradan geliyorsunuz, low high yaptığımızda en düşük atın fiyatı ve bu arada bu videoda nasıl at alınır, nasıl atlar alırken nelere dikkat etmelisiniz onlardan da bahsedeceğim. elli iki Pegaxy diyor mesela. elli iki Pegaxy'ye geliyorsunuz, buraya yazıyorsunuz. Bu atın fiyatı otuz yedi dolar. Şimdi bu otuz yedi dolara at almak mantıklı mı? Hani oyunda nasıl win rate kasabiliriz veya nasıl win rate'de atlar almalıyız gibisi soruların cevaplarını da az sonra vereceğim. Arkadaşlar tabii ki de önce bütçenizle alakalı bir durum ama oyuna yani girmek isterseniz şu an yani paralı olarak oynamak isterseniz en azından otuz sekiz dolar alabiliyor musunuz? Ama tabii ki de bunu, bunu almanızı hiçbir şekilde önermem. Neden önermeyeceğimi vesaire de önerdiğim şeyleri de göstereceğim şimdi sizlere. Arkadaşlar benim burada sizlere en büyük söyleyeceğim şeylerden birisi e, burada bir Pegaxy yüklemeniz cüzdanınıza ve Pegaxy'nizi böyle elli veya yüz Pegaxy cüzdanında tutarsanız güzel olur. Ya bu da bir ihtimal ama bazen at sahipleri elli Pegaxy'ye otuz günlük atlar falan bırakabiliyor ya da elli iki Pegaxy'ye yirmi beş enerjiyle bırakabiliyor. Bu enerji muhabbeti her atın bir saatte bir enerjisi doluyor. Bunu oynayanlar bilir zaten. Yani yirmi dört saatte şimdi bu atı oynama yarışınız arkadaşlar. Ne oluyor mesela? Bir tane burada var. yirmi dörtte bir tane olacak. Mesela yirmi beş. Bu atı aldıktan sonra yirmi beş kere yarış yapabileceksiniz. Win rate'i de yirmi bir nokta doksan bir. Bu win rate falan nasıl hesaplanır? Biraz, birazdan sizlere onları da göstereceğim.
Ama mesela buradan mantıklı olabilecek şeyleri gösteriyorum. Ama bakın şunu unutmayın tabii ki de. Şimdi mesela ben burada güzel win rate'li, güzel enerjili, ucuz bir Pegaxy'li at bulduğumda bu size yüzde yüz e, kar ettirecek değil. Onu söyleyeyim sizlere. Yani o yönden ucuzdan hani yüksek pro share profit'ten ucuz at yakalamak bence kesinlikle daha mantıklı. Çünkü hiçbir zararınız yok. Sadece at sahibi sizden çekene kadar sıfır nokta beş sente at alıyorsunuz ve ondan gelen yüzde otuz yüzde yirmi sizin oluyor. Bence bu daha mantıklı. Ama tabii ki de ben onunla uğraşmam, ben kazancımı riske atmak istiyorum derseniz de benim en son aldığım atı size söyleyeyim. Ee, gerçekten hatta üç dolar zarardayım. Onu kesinlikle söyleyeyim size. Her zaman kazandırmıyor. Ha on beş yirmi dolar kârda olduğum da oldu. Ama üç dolar mesela en son aldığım attan gerçekten zarar ettim. Ee, burada şimdi sizlere tabii ki de birazcık e, maliyet artacak ama yüksek enerjili atlar bulmanızı öneriyorum. Tabii ki de bu Pegaxy'nin fiyatıyla da alakalı. Yani siz mesela on enerjili bir at var. Ama mesela bu atın win rate'i yirmi beş, yirmi bir. Size tavsiyem alabildiğiniz atların özellikleri arkadaşlar on enerjiden fazla olmalı kesinlikle ve yirmi dört win rate genelde daha iyi oluyor. yirmi dört win rate üstü at görürseniz ucuzdan ve e, yüksek enerjili kesinlikle almanızı öneririm. Yani zarar ettirmez ama yani herhalde yani yüksek ihtimalle ettirmez tabii ki de. Bunların hepsi bir şans meselesi. Hani arkadaşlar yarışa girdiğinizde ilk üçe girmeniz lazım. İlk üçe giremediniz, dördüncü oldunuz, hiçbir şey kazanamazsınız. Onu söyleyeyim sizlere. At alırken tabii ki de e, normal random bir at açtım şu an. Şu anlık oyunda Speed, Strength, Lightning bunların hiçbiri şu an işe yaramıyor. E, win rate de yaramıyor diyenler var ama ben yaradığını düşünüyorum. Kendi fikrim, kendi gözlemlerim. Şu an oyunda tek işe yarayan win rate. Onu kesinlikle sizlere söyleyeyim. Ve tabii ki de olmazsa olmazınız enerjiniz çok mühim buradan at alırken. Ve bunlara dikkat ettikten sonra arkadaşlar bunun hesabını nasıl yapacaksınız sizlere onu anlatayım. Mesela en düşük bir ata bakalım mesela. elli iki Pegaxy demiştik mesela, değil mi? Ee, elli iki Pegaxy otuz sekiz dolar yapıyor diyelim. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. yirmi beş enerjimiz var demiştik. Ve bu atın e, sıfır çarpı yapıyorsunuz. yirmi beş çarpı win rate'ini çarpıyorsunuz. yirmi bir demiş. Biz burada yirmi iki yapıyoruz ve beş nokta beş çıkıyor. Burada da yapmanız gereken yirmi beş kere yarıştığı için üç yarışın ortalamasını alıp buraya elli sekiz yapıyoruz. Yani bunu elli sekizde ne oluyor? Birincilik yüz beş biliyorsunuz. İkinciliğin fiyatı farklı. Üçüncülüğün farklı. Biz bu üçünün ortalamasını aldığımızda yarışlardaki her beş yarışta bir diye düşünüyoruz burada. Bunların hepsi tabii ki de bizim kendi matematiğimize göre. Buraya elli sekizle çarpıyoruz ve on iki nokta yetmiş altı yapıyor arkadaşlar. on iki nokta yetmiş altıyı da E, arkadaşlar küçük bir karışıklık oldu. Hemen baştan alıyorum burayı. Biraz bunu hesaplarken konuşurken yapamadım tam. Burada enerjinizle e, toplam enerjinizi topluyorsunuz. Yani yirmi dört kere kendi yarışacak. Bir de satın alırken yirmi beş. E, buradaki bu matematik yüzde yüz doğru demiyorum ama yakın arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. E, yirmi beş enerjiyle arkadaşlar burada atın win rate ile çarpmanız lazım. Win rate'in önemi de burada işte. Mesela bu atın yirmi bir nokta dokuzmuş. E, yirmi beş çarpı sıfır nokta yirmi iki yapacaksınız. Atın win rate'ini o şekilde hesaplıyorsunuz ve beş nokta beş çıkıyor. Burada da işte o üç yarışın ortalaması ne demiştik? elli sekiz de demiştik. beş nokta beşi de elli sekize çarptığımızda ben az önce hesapladım, üç yüz on dokuz yapıyor. Yani bu da şu anki güncel fiyatıyla elli üç dolar. Biz kaça alıyorduk? otuz sekiz dolardı sanırım. Hemen bir yanlış olmasın. Pegaxy'ye bakalım. elli iki idi sanırım. Aynen otuz sekiz. Ee, otuz sekiz eksi elli iki yaptığımızda da bu atın bize günlük kazancı on dört dolarmış. E tabii ki de bu üç yarışta bir şey beş yarışta bir ilk üçe girersek ya matematiği. Bu tabii ki de bu at beş yarışta bir hep birinci de olabilir ama yani günlük bu şekilde on dört dolar tabii ki de minimum kazanç sağlayacağını sizlere gösteriyor. Bunlar tabii ki de bir küçük yatırım arkadaşlar. otuz sekiz dolar bu tarz oyunlar için inanılmaz düşük rakamlar. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bu tarz oyunlarda girişler genelde pahalı ve kazançları ne kadar para verirseniz o kadar fazla olur. Ama bu atın mesela kazancı bu şekildeymiş. Ha, tabii ki de bu benim yaptığımız matematik yüzde yüz doğru diyemem. Dediğim gibi ben kendi yaptığım matematikte her zaman, e, kazanıyor olsaydım en sonki attan üç dolar zarar etmezdim. Bunu sadece, e, ben işte share profit'te uğraşmak istemiyorum diyen insanlar için anlatıyorum ve Marketplace'te de arkadaşlar at satın alır. Buradaki mantığı da eğer isterseniz ondan da bir küçük bahsedeyim. Buradaki atların fiyatları da tabii ki de arz talebe göre çok değişkenlik gösteriyor. Vis fiyatları, Pegaxy fiyatları, bunlar tabii ki de çok önemli. Çünkü çiftleştirme maliyetleri falan da var. Burada da dikkat etmeniz gereken, yani almak isterseniz çiftleştirerek ata oyuna girmelisiniz. Yani o da ortalama bir dört bin dolarla falan oyuna giriş yapmalısınız. Buradaki, e, Marketplace'ten oyuna başlamak isteyenler için. Eğer normal bin alt en ucuz at alırsanız da şöyle onu da göstereyim. Buradan da en ucuz at almak isterseniz şu an bunları çıkarttığımda bin üç yüz yetmiş dokuz dolar. Bunun R O I'sini de nasıl yapacaksınız onu da söyleyeyim sizlere. Ben size tahmini R O I'sini söyleyeyim. Eğer ro-, bunu aldıktan sonra vize bırakırsanız, yani kiralamaya share profit'e yüzde beşten yüzde onda bıraktığınızı varsayıyorum ve bu atın size R O I'si arkadaşlar ortalama, eğer ki vis fiyatı da şu an sıfır yedi, sıfır on yediymiş, sabit kaldığı zaman yirmi günde hemen hemen bir R O I'si var. Belki fazla da olabilir ama on beş ne altına düşer, yirmi beşinde ne üstüne çıkar diye düşünüyorum. Anlık şu anki bilgiler dahilinde. Ee, bu atların fiyatları da gerçekten inanılmaz arttı. Ben oyuna ilk girdiğimde sekiz yüz dolardı bu atların fiyatları. Her neyse, eğer Dediğim gibi dört bin dolarlık giriş yapmak isteyenler için de şunu söylemeliyim. Arkadaşlar buradaki girişinde breed'den bakmalısınız. Bunları tabii ki de herkes girebileceğinden demiyorum ama eğer girmek isteyenler olursa da arkadaşlar breed en düşük olan atı almalı, almalısınız. Sıfır breed'li falan. Bunun sebebi de çiftleştirme sayısıdır bu. Burası sayı ne kadar artarsa çiftleştirme maliyeti de o kadar artıyor diye size bunu özetleyebilirim. Yani aldığınız iki atı çiftleştirmek daha ucuz maliyetli olacağı için R O I'niz daha da kısılacaktır. Ama tabii ki de dört bin dolarla giriyorsunuz. Hatta daha da fazla. E, Marketplace sistemi bu şekildeydi. E, Pegaxy'li şekilde de bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi burada tek dikkat etmeniz gereken enerjisi ve win rate'i. Ama dediğim bu matematiği kesinlikle yüzde yüz demiyorum sizlere. Bunu kesinlikle unutmayın. Dediğim gibi ben zarar ettim, kar ettirdim ama genelde en düşük atların fiyatları size sekiz ila on dolar falan olsun. Hani en fazla da zarar edeceğiniz hiç birinci olamazsa arkadaşlar otuz sekiz dolar olur maalesef. Hani bunu bilmek isteyenler olduğu için hani Pegaxy'de bana Discord'da falan çok sorulduğu için paralı nasıl oynanır, ne alırken nelere dikkat etmeliyiz diye benim kendi tavsiyem, bunu yatırım tavsiyesi olarak da söylemek istemem ama share profit'ten almak arkadaşlar bence çok daha mantıklı. Gördüğünüz gibi az önce yüzde on beş atlar vardı. Yani yüzde yirmi, buraya bazen yüzde doksan bile koyanlar oluyor. Benim tavsiyem kesinlikle buradan oynamanız. En kötü böyle yüzde onluğu falan alsanız, hatta gelmişken bir deneyim dedim sizler için. Ee, buradan yakalamanız benim kendi tavsiyemce daha iyi. Ama tabii ki de risk almak istemeyenler ve uğraşmak istemeyenler için e, Pay Rent Fee yeri de bu şekildeydi. Ee, arkadaşlar bunu da şunu da söyleyeyim, hani kastınız mesela günlük on dolar, on dört dolar alıyorsunuz ya mesela. Kazan, mesela diyelim bu attan gerçekten on dört dolar kazandınız. Bir de bunu çekebilmek için arkadaşlar on beş gün beklemeniz lazım. Oyunda biliyorsunuz claim on beş günde bir e, ve bu oyuna paralı girdiğiniz için oyunun on beş gün süre boyunca kapanmaması ve hiçbir şekilde fiyatların değişmemesi lazım. Bunu da kesinlikle unutmayın. İşte oyunun riskli olan kısmı da bu. Siz şimdi her gün her attan on dolar kar edersiniz ama bu vis fiyatı yarın bir gün sıfır ona düşerse yaptığınız on dolarlık kar sizi sıfır hatta eksiye kadar da götürebilir. O yüzden share profit'ten oynamak size çok mantıklı diyorum. Hani öyle bir şey olsa bile atıyorum on beş gün sonunda siz bedava atlara ala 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 atıyorum yüz dolar mı yaptınız? Sallıyorum bunu tabii ki de. Ya o gün düştü mü? otuz dolara satarsınız. Sizin burada hiçbir şey kaybettiğiniz bir şey yok. Ama bunu paralı yapmış olsaydınız paranızın hepsini kaybedecektiniz. İşte on beş gün claim olayını bu yüzden çok dikkat edin. Hani bunu alırken de bu riskleri kesinlikle unutmayın. Her atın kazancı kesin de değildir. Ee, benim ilk bedava videomda da söylemiştim zaten share profit'ten oynamak daha da mantıklı diye. Bu riskleri kendiniz aldığınızda unutmayın arkadaşlar. Ben bir şekilde sizleri etkilemek istemem. Ee, ben paralı kısmı ve marketplace'ten insanlar öğrenmek istediği için anlatmak istedim. Umarım video biraz uzun oldu ama, e, bir şeyler sizlere öğretebilmişimdir. Bir şeyler katabilmişimdir umarım. Sonraki videolarda da görüşürüz. Discord'a gelmeyi kesinlikle unutmayın. Oradan birlikte yardımlaşıyoruz. Sonraki videolarda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.